Şanslısın Kara. Sana torununa kavuşmak için bir fırsat çıktı.
Poyraz, torunumu aldıktan sonra ilk iş ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Beni mi öldüreceksin?
O sağlam gözünü oyacağım. Ömrün boyunca kara nasıl bir renkmiş öğreneceksin.
Arkadaş ya, biriniz de orijinal bir tehditle gelin. Hep aynı göz muhabbeti.
Bu kadar muhabbet yeter. Ne istiyorsun Poyraz?
Senin gibi olmak istiyorum Erkan. Tarihe geçmek istiyorum. Bir aksaçlı da ben öldüreyim istiyorum.
Ben Sencer hainini öldürmek için karadan yardım istemedim Poyraz. Tek başıma yaptım.
Tabii hepimiz senin kadar olamıyoruz Erkan. Bana kalsa Kara Aksaçlı'yı vermeden torununun yüzünü bile göstermezdim. Ama Margaret tabii. Ne de olsa anne. Kızına kavuşmak istiyor.
Elif'e bir şey mi oldu?
İki bebenin de hayatı senin elinde Kara. Ya ikisini birden kurtaracaksın ya da ikisini birden kaybedeceksin. Elif'i mizancılar kaçırdı. Türkiye'de bir yerlerde saklıyorlar.
Peki Elif'in yerini bulsam da sana söyleyeceğimi nereden çıkarıyorsun Poyraz?
Çünkü Elif'in Margaret'in yanında güvende olduğunu biliyorsun. Ne yazık ki aynı şey senin torunun için geçerli değil.
Efendim, istihbaratta Cahit'e yakın isimlerden kriminalci Refik bugün evinde vurulmuş.
Ben mezarlıkçı mıyım? Bana bu adamlar sağken lazım.
Efendim, adam sağ. İki ayağına sıkmışlar. Sanırım konuşturmak istemiş birileri.
İşte bu benim alanıma girer. Kan kaybından ölmeden önce cerrahi bir müdahalede bulunmak lazım. Nerede şimdi?
Operasyonda bir sıkıntı var mı Abdülhey?
Yok hocam. Görüntüler gönderildi. Hocam, Elif'i tekrar ne zaman ailesine kavuşturacağız?
Elif, Aksaçlı'nın koruması altında. Bu sorun çözülene kadar güvenli bir yerde olacak. Merak etme Abdülhey.
Hocam, Elif sizin için planın bir parçası olabilir. Ama benim için hayatımın temel parçası. Abimden bize kalan tek yadigar.
Sen içini ferah tut Abdülhey. Aksaçlı bunun bilincinde.
Bak, seni çok iyi anlıyorum. Torununu kurtarmak için ölmemiz gerekiyorsa hep beraber gidip ölelim. Ya benim zaten hayattan bir beklentim yok. Ama Kara, bu mesele artık seni de beni de aştı. Poyraz şerefsizi bunu kullanarak senin üzerinden vatana ve daha birçok insana zarar verecek. Bunu sen de biliyorsun. Artık bir karar ver. Bedeli neyse de ödeyelim.
Bedel bedel diyorsun. Sen bedelin nasıl ödendiğinin farkında mısın?
Ne oldu, hayırdır? Ben girince niye sustunuz? Konuşsanıza kardeşim.
Elif güvende mi?
Hayrola Kara?
Elif'in peşindeler.
Ne diyorsun sen Kara?
Abdülhey. Ben Poyraz'la görüştüm.
Ne zaman?
Bir saat önce.
Benim neden haberim yok? Bak Kara, sabrım taşıyor. Bana neler olduğunu anlatacak mısınız?
Abdülhey! Torunum.
Abdülhey, yukarıdakilerin haberi var mı?
Burada onları ilgilendirecek bir durum yok ha. Nihayetinde şerefsiz Poyraz'ı oyuna getireceğiz.
Bana bak. Kara'nın torununun başına bir şey gelmesin.
Kara'nın planı işlerse hem çocuğu kurtaracağız hem de Poyraz'ı yok edeceğiz.
Biz üstümüze düşeni yaparız. Evelallah bu kör Yezid'in hakkından geliriz. Bizden yana sıkıntın olmasın Abdülhey. Bektaş, çocukları kontrol et. Az sonra fırtına kopacak.
Sana iyi haberlerim var. Kara'yla görüştüm. Bizimle işbirliği yapmayı kabul etti.
Nasıl?
Torunu karşılığında bize Elif'in yerini söyleyecek.
Ona ne kadar güvenebiliriz?
Senin için Elif ne ifade ediyor bilmiyorum ama Kara'nın torunu için her şeyi yapacağını biliyorum.
Elif'in benim için ne kadar önemli olduğunu sana anlatamam.
Sana kızını getireceğim. O zaman kızının ne kadar önemli olduğunu bana daha iyi anlatırsın. Elif nerede?
Torunum.
Bir yeri işaret ediyor. Dürbünü ver Ali.
Kesin torunu oradadır Kara'nın. Sabi'yi Yezid'in elinden kurtaralım.
Kara'nın planını bozamayız.
Önce Elif'in yerini söyle Kara. Büyük kavuşma gerçekleşsin.
İlerideki plastik fabrikasında mizancılar var. Elif de orada tutuluyor. Kalabalık bir koruma var. O kadarını söyleyeyim. Bundan sonrası sana kalmış.
Ben sana torununu gösterdim. Ama henüz Elif'i görmedim. Sen de benimle geleceksin. Elif'i aldığımda torununu alabilirsin.
Erkan sen burada bekle. Haber verdiğimde torunumu al. Bu Poyraz'a güven olmaz, dikkatli ol.
Ölsem de sana bu sevinci yaşatacağım Kara.
Ne sen öl, ne torunuma bir şey olsun.
Kara Poyraz'ı atlatamadı. Hepiniz dikkatli olun. Poyraz baskın yapıncaya kadar kimse hareket etmesin. Burada biri kalsın Zülfikar Ağa.
Bektaş, Erkan'la bebeği sen koruyacaksın.
Tamam.